Cümleten selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Dilek'in Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Canlar nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım cümlemize iyilik, güzellik versin. Bizleri de soracak olursanız bu ara e, bayağı bir yoğunuz. Arefe günü köye gittik. Kurban Bayramı'nda köydeydik. Kurbanımızı kestik. E, birinci günü kurbanı e, yani köyde geçirdik bayramımızın birinci günü. Akşamüstüden etimizi aldık geldik. Kendi annemgile gittim. Abimgile gittik. Akşam abimgildeydik. Orada oturduk durduk işte. Oradan. Onlar da bugün şenlik varmış. Bu Yozgat'ın Söğütlü Yayla köyünde. Oraya gideceklermiş. İlla hala siz de gelin beraber eğlenirik, gezerik, ederik dediler. Biz de gidek dedik. Bugün anlaştık. Öğlenden sonra gidilecekti. Ben de hazırlandım şimdi. Hazırlan hala almaya gelecek. Biz de hazırlanıyor dediler. Hazırlandık bakalım. Alperen'le gidecek. Ümitgil köydeler. Ee, böyle işte sevgili takipçilerim. Bugünlerimiz de böyle geçiyor. Sonra e, mesela onlar da geri bize geldiler. Bir gün ablamgile gittik. Onlardan da kısa kısa videolar çektim de. İsterseniz şöyle bir anlatayım. Mesela bana geldiklerinde sadece sofrayı çekebildim. Çünkü telefonumun hafıza sorunu var. Şöyle bana geldiklerinde şunları hazırladım.
Sana ait.
Evet, şöyle bayramımızın olmazsa olmazı kavurmamı yaptım.
Oğuz'un, Oğuz'un hatırı var da Oğuz'un için torbadan giderim daha ben ne yapayım?
Patates salatası yaptım. Kek yaptım. Tatlım var. Sonra garnitürlü makarna yaptım.
Ee, yani senin için oraya giderim.
Bize afiyet olsun.
Burada yine iki liraya yapıyor. Ha.
Yemeğimizi yedik. Bulaşıkları yıkadık. Şöyle akşam serinliğinde Çiçek Dağı'nın parkına gidelim dediler. Şöyle geldik bakalım. Şöyle güzel bir yer bulduk. Oturuyoruz bakalım.
Döndüreyim mi?
Yok. Ben şu tarafları da göster.
Anam sabah erkenden Yozgat'ın Çamlığı'na gittim. Ana bir soğuk, bir soğuk, soğuk. Soğuk. Burada korkusa gittim. Soğuktu. Sonra ben duvarda hemen sırtıma sardım kızım.
Yavaş yavaş annem, yavaş yavaş.
Çiftlik yaptınız değil mi?
Çocukları oynattık. Şimdi çekirdek aldıydık. Abimgil de şu orada bir yerde oturuyorlar. Onların yanına gidiyoruz. Gidiyoruz. Ben bazen dilim sürüşüyor. İnsanlar hep parktalar.
Niye arkada geliyor?
Video çekiyor muyuz?
Yalancı.
Hani Alperen gel girdi mi? Alperen topu niye götürmedi? Alihan. Neler oynayacaklar?
İçinde top var ya. Adam maçı aldı.
Hı.
Ha, Alper kale aldı.
E? Hı. Kaleci mi oldu? Adam şutlamış. Karnına da.
Eli yamuldu.
Kemal, çekil Kemal.
Dün parkta biraz oturduk durduk, çocukları oynadı, güldü. Sonra tekrar Mustafa'nın oraya gittik. Akşam geldiğimizde kaçıydı ki? on iki olduydu herhalde. Sizden geldiğimizde. Kahve içtik, çay içtik derken eve gittik. Sabah da bir ablamgile geldik şimdi. Burada ablamgildeyiz bugün de. Şimdi burada Nursel çiğ köfte yapıyor. Ablamgilde pilav, düdüklü et var.
Gel Efe.
Hani eti kim koyuyor? Niye oturdun oraya?
Sen mantı yemiyor musun?
Ya abi la ben
Hadi biri de eti, et koymayı gelsin.
Oturacak daha akşama kadar la.
Et ayırmamız gereken kimse var mıydı?
Ders bitiyor mu? Başın ağrıyor. Salata ye.
Evet, böyle sevgili takipçilerim. Elimden geldiğince şenlikte falan size kısa kısa videolar çekmeye çalışacağım. Şimdilik hoşça kalın, görüşürüz.
Aman severim aman. Eller düğün ediyor, eller düğün ediyor. Senin düğün ne zaman? Amanım severim aman. Yoksulun sırtından doyan doyana, doyan doyana.
Evet, biraz şenlikte durduk. Sonra yengemin babasının köyüne, yani kendi köyüne geldik. Geliyorum halam.
Şuradan boydan aşağı çek.
Hele ne güzel burası. Benim babam burada imamdı.
Şöyle aşağı.
Biz çocukken buralarda büyük, büyüdük yani. Şuraların güzelliğine hele.
Yavrum ana dayı.
Tavuşların çağırıyor, ben bir varayım. Oynarsan duramıyorum. Yok oynamam.
Alperen.
O ne yani?
Gördün mü Alperen dağları?
Anne siz burada mıydınız?
Şuna şuna. E?
Bura gün oldu mu?
Yok, burası Aydoğan köyü.
Ama siz gün oldu da olmuşsunuz.
Tamam da Halit dedem burada imamdı. Vay vay. Burası Yozgat'ın Aydoğan köyü. Şuradan geçeyim bari. Şimdi burada yemek hazırlamışlar. Yemek yiyecek. Bakalım videomun devamı neler getirir. Dağlara dağlara Allah vermesin bir şöyle heyelan falan olsa gitti.
Bir araba bir çıksa oraya.
E?
Birden adam demiş. Benim ada araba mesela. Düşünsene bir tane adam arabasını düşüyor. Taşların üstüne çıkıyor, arabası yıkılıyor.
Mustafa eğleniyor.
Anne.
Burada yengemin babası evi.
Şey Dilek bir dakika. Biz bir YouTuber, YouTuber biliyor musun? Şey Celal. Şu YouTuber ya.
Allah
Video çek.
Beni çekme.
Çekiyor mu?
Nereye oturayım ben?
Şöyle etrafa.
Can şurada nereye?
Şeye mi?
Gel kızım ama gel gel Mürsel Mürsel.
Bu ceviz.
Dur Mürsel Mürsel.
Sonra aşağı doğru in.
Sen deyip Ne oluyor olacak?
Bu yana gel. YouTuber lan.
Beğenim alıyorsun.
Para para.
Hani gelinle Cemile nerede?
Bize afiyet olsun.
Gel gel dur dur.
Pahalı bak. Pahalı bak.
Poz vereceğim dur.
Ana, anam beni karalamış burada.
Yalan yalan.
Yemeğimizi yedik. Ellerine sağlık, keselerine bereket. Şöyle yeğenim Mustafa semaver yakıyor. Çay içecek.
Sonra oyuna geçeceğiz. Server oynayacağız.
<laughs> Arabada müzik açacağım, oynayacağım diyor.
Oyna.
Yok, Cemile ile şey yapıyor Nursel.
Ele diyor, ele diyor.
Evet sevgili takipçilerim, yedik içtik eğlendik. Tekrar şenlik bitmediyse Söğütlü Yayla köyüne gidiyoruz.
Gözünü verdin mi?
Yok.
Ne tehlike kız var hele.
Biz de burada kaza yaptık ya biz.
Ne he.
Biz tam şuradan yuvarlandık hala.
He he.
Kaç para?
Geldiğimiz mezar. Geçen dayım geldik hala.
Nereye çekiyorum? Ben oraya çekmiyorum.
Çekmiyor Mustafa. Mustafa etme lan. Yani öleyim diyorum da ölmek de istemiyorum ben.
Mustafa.
Yapma. Kaza çıkartacak yeri. Daha dün sayamadım. Ayakkabım.
Göz yiyor. Ben kaç sene kaç yıl ben yani iki yüz var. yüz. iki yüz olur lan. Hayır. Bak kazanın
Şöyle geldik ama, şöyle geldik ama biraz dağılmışlar, azalmışlar.
Daha yok mu orada? Evet.
Evet, şöyle de şenliğin ikramları değil.
Evet, çocuklarımızın çocuklarımızın az önceki hediyelerini dağıtacağız. Sonra kaldığımız yerden gene o captık cuptuk ya devam.
Muhammed şeyi, oyuncakları
Takdir ettim şimdi damat oldum.
getir de onları alıver.
Gidiyor milletvekilinin karısı mı gelmiş böyle diyor masallı.
Çocuklar şimdi birinci, ikinci, üçüncü, üç tane yarışta olanlar buraya bir kalsın. Tekrar yarış yapacağız yine.
Şimdi yarış yapacaklar.
Senin çocukların nerede?
Bir bakalım e, çünkü o, oyuncaklar e, korsan olarak dağıtım olmuş. Azaldı ondan dolayı. Şimdi Muhammed o şey çemberleri kız çocuklarına verelim.
Olay anlatmadı, oyuncak verecek.
He bizimki bekliyor.
Müziği açalım abi. Ver coşkuyu. Evet, hazır. Başla.
Aşkımız birbirimizi bulduk.
Devam, devam, devam.
Bize
Devam.
Hepimiz şaşkınız. Her şeyi
Devam ediyor, evet.
Fotoları boş ver. Her şeyi boş ver.
Evet, şöyle en sonda Gündoğdu köyümüzü ziyaret edip eve doğru gidecek. Önde abim, arkada da Mustafa ile biz gidiyoruz bakalım. Bir de köy ziyareti yapalım. Amcam bile neye gidecek? Ondan sonra yer köye. Mustafa şunların kamerayı kapatıyor.
Ne bileyim onlara mı sor? Koca yüz kırk ekran cama sığmaz. Bura Hacı'nın ev, Hacı. Bura camimiz.
Anam Dilber ablaya gidelim mi?
Halamın sevgili takipçileri. Bugün dokuz dağ dokuz köy gezdik. Baba vatanı kendi köyümüze geldik. Buradan da yurdumuza gidiyoruz. Kahvemizi yudumlayacağız. Allah'a emanet.
Yurdu nere kahve yudumlayacağımız?
Yurdu evi. Burada baba dedesinin köyü. Burada benim babamın evi. Köydeki evleri.
Bu da gelininiz kayısı çalmış. Şimdi de tut diyor.
Şurada da anamın dudu varmış. Bir dut var maşallah. Kız. Anamın dutları var.
Elma daha çok acı.
<laughs> Ulan Mustafa bir alem.
Şurada bir hırsız var. Dalları yiyor bak. Dalları yiyor. Dalları. Cebine kayısı doldurmuş. Tut diyor onu çek onu.
Ben şöyle gideceğim, çekeceğim, geri
Keçiler geliyor.
Polise söyleyecek.
çekeceğim.
Keçi şeyleri çek.
Millet gitmiyor.
Al al.
Ben aldım, ben aldım. Gençler, hoş bulduk. Sevgili takipleri.
Dayı dayı valla. Haksızlık yapıyorum. Mustafa.
Stop! Stop lan! Stop, stop! Şşş! Nereye kaçıyorsun?
Geldik abimgilde. Mustafa gene eğlenmesine devam ediyor.
Refik'i vurdum, Refik ebe. Stop de.
Çocuklarla stop oynuyor.
Stop de. Don! Don! Furkan'ı vur Refik topla. Gitme yanına, gitmeden oradan vur. Vuramadın. Vuramadı. Bu nasıldı? Vuramadı yeniden.
Tamam.
Öyle miydi?
Yine eve.
<laughs>
Mustafa abi.
He.
Geceye kadar
Atıyorum, yaklaşın abi, siz niye uzak duruyorsunuz? Ver gel hemen. Eşin! Kaç Refik gel, Refik, Refik.
Stop.
Allah yarabbim.
Telefon şunun fotoğrafını.
Stop!
Karanlık pek belli olmuyor ya.
Stop!
Sen topu tutmadan stop diyorsun ha.
Evet abi.
Haksızlık yapıyorsun.
Topu tut önce.
Tamam. Stop. Stop. Stop.
Evet, tatlımızın pişmiş şerbetlenmiş hali. Şöyle sarma pişirdiler. Ana maşallah, şunda da et var. Ben de soğan doğradım ya, gözlerim yandı.
Tuz nerede lan?
Ha burada ben çok.
Ben de tatlıları böleyim. Tabak çıkar da Mürsel.
Aha vereyim hala. Elimi yıkayayım. Tatlıyı sofradan koyalım. Efendim?
Ha, bilmiyorum. Nasıl olacak Tatlıyı diyor sofraya mı koyacak sonra mı diyor.
Evet hala şuna bir su verin. Sofraya mı diyor? Sofraya koyduk.
Sofraya koyak ya.
He.
Eline
Ne börek? Börek. Severiz.
Alo yenge kim arıyor sen?
Lokman mı arıyorsun Nuray?
Yok aynı kişiyi aramayın diye.
Getirin.
Bekliyor.
Merve Barış, Barış'ım hoş geldin kurban olurum.
Barış hoş geldin. Ne
Görmüyorum kurban olurum, kusuruma bakmayın etme. Cemile şunu sepeti şu yanına al da böyle aç da koku. Katmer, ekmek. Ekmek yok anam, burada Yörköy'de ekmek yok.
Barış ne yaptın?
Köye geliyoruz.
Ya bir gittik temizdi valla.
Allah.
Merve de kirli.
Hadi gel yemek
Barış'ım mı diyor?
Abla fanta varsa ben alırım.
Alın.